Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere sadece 3 malzeme ile koko kurabiye yapıyoruz. Öncelikle 3 tane yumurtanın beyazını kaseye alıyoruz ve üzerine 1 çay bardağından 1 parmak eksik toz şekerini de ilave edip kar gibi olana kadar çırpıyoruz. Hem çok kolay oluyor hem az malzemeli. Eğer siz de Hindistan cevizini de seviyorsanız hemen yapmalısınız. Ayrıca diğer kurabiyeler gibi içerisinde un yok, yağ yok. Yani çok da fazla zararlı bir şey var diyemeyiz. Ama lezzetinden hiçbir şekilde ödün vermiyor. İşte bakın yumurtaklarını iyice karıştırmaya başladık. Köpük köpük oldu. Şimdi mikserin ucundan akmayacak şekilde olana kadar biraz daha çırpıyoruz. Evet, bakın kıvamı budur. Köpük köpük oldu ve bakın alıyorum böyle ve mikserin ucunda kalıyor. Şimdi köpüğümüzün içerisine 2 su bardağı da Hindistan cevizi ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet, dediğim gibi çok kolay bir kurabiye. İşlem de bu kadar, malzemeler de bu kadar. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsiye kurabiyelerimizi böyle 2 kaşık yardımıyla da tepsiye dizebilirsiniz kurabiyeleri. Ya da eğer dondurma kaşığınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben ikisiyle de yaptım. Bakalım şekilleri nasıl olacak. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 150 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. İşte kurabiyelerim çıktı. Yaklaşık 20-25 dakika gibi benim fırınımda piştiler. Bakın bunlar dondurma kaşığıyla koyduklarım gayet muntazam oldu. Bunlar da normal kaşıkla koyduğum. Bunlar da fena olmadı. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Evet, şimdi bir tanesini alıp tadalım bakalım. Dışı biraz çıtır, içi ise yumuşacık. Mutlaka siz de denemelisiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.